Şimdi majör merkez bankalarının kararlarıyla dolu bir haftayı geride bırakmıştık. Bu haftanın veri akışı görece daha sakin olsa da yine ajandada önemli başlıklar var ama özellikle Borsa İstanbul'un 200 günlük hareketli ortalamanın altını test ettikten sonra, yani 9300'lere geldikten sonra geçtiğimiz haftayı 9900'lerde kapatmayı başardığını görmüştük. %2'lik bir prim karşımızdaydı haftalık performansta. Dün kısmi gerileme ama bankalar yine örneğin Borsa İstanbul'u yukarıda tuttu. Geçtiğimiz hafta gayrimenkul yatırım endeksindeki yükseliş özellikle önemliydi ama önce borsaya bir bakalım, neler beklemek lazım? Teknik seviyeler olarak hangi rakamlar önemli olabilir burada yatırımcı adına?
Siz de belirttiniz, 200 günlük ortalamanın hemen altından yaklaşık gelen %7-8'lik tepkiyle 9900'lere, hatta 10.000 sınırına kadar hızlı bir hareket, hızlı bir tepki hareketi yapmış olduk. Belirttiğiniz gibi Merkez Bankaları haftasıydı. Merkez Bankası özellikle FED piyasanın istediğine 50 baz puanı vermiş oldu. Bunun neticesinde de genel anlamda yurt dışı borsalarda da hızlı bir hareket izlemiş olduk. Burada bizim özellikle içerideki sorunumuz teknik açıdan baktığımızda 10.000 seviyesini hala aşamıyor olmamız. Diğer taraftan baktığımızda da maalesef hala beklentisizlik söz konusu. Bizi yukarıya taşıyacak net bir katalizör bulamıyoruz kendimize. Ne zaman ki biz eğer 10.000 seviyeleri üzerinde, özellikle 10.000, bir önceki tepki hareketinde 10.150 tepe yaptığımız nokta 10.150'ler aşılmadığı takdirde hala bu bocalamamız, yerinde saymamız, testere hareketlerimiz bir süre daha devam edecek diyebiliriz. Ne zaman ki 10.000, 10.150 bölgesi üzerinde kapanışlar almaya başlarız, bu sefer BIST 100 tarafında 5 Ağustos'ta bıraktığımız 10.400 boşluğunu doldurmak üzere bir hareketlilik oluşabilir. Genel anlamda trendi yukarı çevirebilmemiz için ya net bir katalizöre ihtiyacımız var ya da 10.400'ler üzerinde net bir kapanışa ihtiyacımız var. Bunu almadığımız sürece bir süre daha testere bandını belirtecek olursak aşağıda 9400'ler, yukarıda 10.400'ler, bu aralıkta 1-2 ay daha geçirebiliriz. Bu açıdan da yatırımcıların da bu şekilde değerlendirmesi gerekiyor diye söyleyebiliriz.
Şimdi bir de bankalar diyelim. Geçtiğimiz hafta bankalara baktığımızda %4'ün üzerinde bir haftalık performans. Tabii CDS'in 256 baz puana kadar gerilediği bir ortamı konuşmuştuk. BDDK'dan yeni düzenlemeler var. Bireysel krediler nezdindeki sermaye yeterlilik oranlarındaki risk düzeylerinde yeni bir düzenleme karşımızda. Dolayısıyla acaba burada kredilere ilişkin arz ve talep artış gösterir mi? Bankalarda bir miktar krediler cephesini rahatlatıcı bir adım mı diye soru işaretleri de gelmişti. Ve dün bankalar %1'lik artıyla kapattılar. Endeksteki düşüşü de sınırlamış oldular böylece. Neler beklemek lazım bankalarda?
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi hem Merkez Bankası'nın adımları hem BDDK'nın adımları, muhtemelen koordinede adımlar zaten bankaları dün de desteklemiş oldu. Zaten sizinle hep şunu konuşuyorduk. Bankacılık endeksi endekse göre daha fazla düzeltme yaptı ve endekse göre görece ucuz hale gelmiş oldu diyorduk ki zaten tepkilere baktığımız zaman tepkiler de daha güçlü olmuş oldu bankacılık tarafında. Teknik açıdan değerlendirecek olursak özellikle önümüzdeki günlerde 14.400 bir önceki tepki hareketimizin tepe seviyesi. Bu seviye üzerinde kapanışlar görmeye başlayacak olursak bankacılıktaki hareket 14.800, 15.200 bandına kadar desteklenebilir diyeceğiz. Ama geldiğimiz noktada 14.400'ler hala direnç olmaya devam edecek olursa buradan maalesef 13.800'lere kadar bir düzeltme bekliyor olacağız diye belirtebilirim.
Bankalar cephesindeki performansla devam edelim. Önce İş Bankası, sonra ardından hemen Akbank diyelim. Nasıl bir performans vardı haftanın ilk işlem gününde?
İş Bankası aslında son dönem oldukça zayıftı ama son bir haftaya baktığımızda güçlü tepki vermeye başladı. 12.60'lardan gelen tepki 13.60'lara kadar devam etti. Burada da dün de gördük buradaki yükselişinde devam ettiğini. Özellikle çok çok önemli bir direnç seviyesi 13.80'ler. Bir önceki tepki hareketinin de direnci. Bu açıdan baktığımızda 13.80'ler üzerinde kapanışlar alabilecek olursak İş Bankası tarafında 14.30-14.80 bandına kadar bu hareketin, yükseliş hareketinin devam etmesini bekleyebiliriz. Sınır seviyemiz 13.80 dedik. Eğer bu seviye aşılamıyorsa aşağıda maalesef yeniden 13.50-13 bandına kadar bir geri çekilme beklememiz normal olacak diyebiliriz.
Şimdi özellikle İş Bankası tarafındaki hareketliliği görürken Akbank'ta %1.8'lik bir performans gördük ve 61 liranın da üzerinden bir kapanış. Bir de Akbank'a bakalım.
Hemen bakalım. Akbank tarafında da özellikle 62.50'ler direnç olarak ön plana çıkıyor. Bu seviyelere yaklaştıkça yükseliş hareketinin de yavaşladığını görüyoruz. Ne zaman biz 62.50'ler üzerinde fiyatlama almaya başlarız, bu tarafta biraz daha güçlü şekilde yukarı hareket eden bir Akbank görebiliriz ki ilk aşamada 65 seviyesi, sonrasında da 68 seviyesi hedef değerler olarak karşımıza çıkar. Eğer önümüzdeki günlerde, saatlerde 62.50'yi aşmakta zorlanacak olursak bir düzeltme hareketi bekliyor olacak bizi. 60 seviyesi oldukça önemli. Olur da kırılım yaşayacak olursak 58'lere kadar geri çekilme ihtimalimiz oluşur Akbank tarafında da.
Şimdi hemen buradan holdingler diyelim, bir de Koç Holding tarafına bakalım. Dün binde 3'lük değer kaybını gördük. 185 lira seviyesinin üzerinden bir kapanış geldi Koç Holding'te ama bankalarda yön dün yukarıydı. Holdingler cephesinde ayrışmanın olduğu bir tablo, neler gördük Koç Holding'de?
Koç Holding'deki zayıf süreç maalesef devam ediyor. Burada özellikle 170 oldukça önemli destek seviyesi ki tepkinin de bu seviyelerden geldiğini gördük. Önümüze baktığımızda 188-197 aralığı bizim için önemli bir direnç bölgesi. Ne zaman ki bu direnç bölgesinden kurtuluruz, Koç Holding tarafında yeni bir trendten bahsederiz. Bu trendin hedefi de 210-217 bölgesi olur. Ama biz hala 188-197 bölgesinde kurtulamamakta ısrar edecek olursak, devam edecek olursak bu süreçte maalesef bir süre daha testere hareketlerinin en azından 170-198 aralığında devam etmesini bekliyor olacağız diye belirtebilirim.
Dün özellikle pozitif performansını konuştuğumuz hisselerden birine Tüpraş da vardı. %1.57'lik artısı 168.5 liradan bir kapanış. Tüpraş'ta neler yaşandı?
Tüpraş'ta da özellikle 170 seviyesini aşmakta zorlanıyoruz. Son günlere baktığımızda en azından 165 desteği üzerinde tutunabildiğimizi görüyoruz. Bu süreç devam edecek olursa Tüpraş'ta önümüzdeki günlerde 170 üzerinde bir seyir görebiliriz ki buna başlayabilirsek 176-184 bölgesine doğru ataklarında geldiğini görebiliriz diye belirtebilirim. Özellikle 165 çok çok önemli. Olur da bu seviye kırılacak olursa 160-157 bölgesine kadar bir geri çekilme daha yaşama ihtimalimiz olur diye belirtebilirim.